Hamdolsun Mevlamıza. Bütün nimetlerin sahibi Allah'tır. Şüphesiz ki. Onun kudretinin yetmediği hiçbir şey yok. Evet. Şeyler devam ediyor. Mücadeleler, e, taraflar birbirinden ayrılmaya, hakla batıl güçlü bir şekilde tutuşmanın arefesinde e, hak ve batıl safları e, ayıklanmaya devam ediyor. Durduğunuz yere çok iyi bakın. E, Libya'da, Suriye'de, Doğu Akdeniz'de, e, Karadeniz'de, bütün bölgelerde, Doğu Türkistan'da, e, her yerde ancak hak olanın tarafında olun. Batıdan doğuya kadar. Başka şekilde bugün üstün gibi görünse de e, batıl safı kesin bir şekilde e, yıkılacak ve kesin bir şekilde hakir olacaktır. E, hak Allah'ın takdiriyle galip gelecektir. Sakın size gelen yardım, Allah'ın size açtığı lütufları ihanetle karşılık vermeyin. İhanetle karşılık verenleri Allah iki dünyanın zilletine mutlaka e, mahkum eder. İhanet çok çirkin bir şeydir. E, bunu asla ve asla unutmayın. Size bir nimet vermiş ancak değerini bilelim. Rabbimize elimizden geldiği kadar paylaşalım. Rabbimize kulluk yolunu tutalım. Ve Allah'a güvenmekten asla bir an önce olsun geri durmayalım. İşte az nimeti baki olana çevirmek budur. Ama verilene nankörlük eder, dünyaya dalar, hainlerle beraber olursan işte yıkım onlaradır. Allah'ın sözü elbette haktır. Daima yerine geldi ve gelmeye devam etmektedir. Haber verilen Tanrı'nın kendisi, Resul'ün kendisi Muhammed Raşid. Facebook'ta, YouTube'da, özellikle Facebook'ta dikkatlice bakın. Dürüstseniz, samimiyseniz gerçeği görmeniz inşallah uzak değildir. Bu e, lütfu ihsan eden Rabbimizdir. Bu insanların işte beğenen kendisi kendi kurtuluşu için beğenir. Yani e, takip eder, tabi olur. Beğenmeyen yine kendi helakını hazırlar. Allah'ın bir emri geldiğinde değer veren esas değer göre- görecektir. Karşı gelen esas kendi baki hayatına karşı gelir.